Resul-i Mücteba sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyuruyor. İzâ semi'tum bi cebelin zâle an mekânih, bir dağın yerinden ayrıldığını, başka yere gittiğini birisi size haber verse, dağ yerinden oynadı, başka yere gitti diye bir haberci size böyle bir haber verse, fasattiku, bu sözü tasdik edin. Dağ yerinden oynayabilir. Tabii bakıyorsun büyük bir zelzele, Allah korusun, olduğu zaman bir ada kayboluyor, bir dağ kayboluyor, bu gidiyor öbür tarafa, olabiliyor. Olabilir. Yani bu hani şey gibi gelir ama size ilk bakışta bir dağın yerinden oynadığını, başka yere gittiğini, başka mahalle gittiğini duysanız tasdik edin. Ama ve izâ semi'tum bi raculin zâle an hulukuhi felâ tusaddiku bih. Bir adamın huyunu değiştirdiğini, cibilliyetini, seciyesini, tab'ını, yaratılışını değiştirdiğini duyduğunuz zaman bunu söylerlerse bunu tasdik etmeyin. Bu olmaz. Herkes hangi cibilliyet üzere yaratılmışsa onun gereğini yapar. Bu iş düzelmez. İlk zahir ifade bu. Evet. İnsanlar çeşit çeşit. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ashabı da çeşit çeşit. Huyda, karakterde. Hazreti Ebu Bekir Efendimiz yumuşak. Son derece halim selim. Hazreti Ömer var. O da son derece sert bir adam. Sertliğini Allah yolunda kullanmış. Gerekli. Sertlik de gerekli. Yumuşaklık da gerekli de yumuşaklıktan şeylik de olmaz diyor. Hep yumuşak olun diyor Peygamberimiz. Çünkü sert olmak kolay da yumuşak davranmak zor bir iş. Bedir affedersiniz. Bedir Savaşı kazanılmış. Müslümanları yok etmek için Bedir'e gelen Kureyşliler ve müşriklerin ileri gelenleri, o zaman hepsi müşrik. Medine hicret edenler hariç, Ebu Cehil başta olmak üzere Utbe, Şeybe gibi sanadidi Kureyş liderler Putperest liderler Efendimizin kökünü kazımak üzere gelmişler oraya. Fakat Peygamberimiz kendine düşeni yapmış. Yalın ayak, başı kabak, silah yok, sopayla, taşla 72 kilometre Medine'den 70 kilometre mesafede Bedir'e gelmiş. Demiş ki ya Rabbi benden bu kadar. Biz bize düşeni yaptık. Sen bilirsin. Sana sığınıyoruz diye dua etmiş. Böyle deyince de 1000 melekle ve emdednâküm bi elfin minel melâiketi musevvimin. Hemen bu sarık oradan kalma işte. Sarıklı. Cebrail aleyhisselam sarı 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 imiş. Sarı renkteymiş. Kimisinin sarıkları omuz başında, kimisinin sırtının ortasına kadar, kimisi oturağına kadar. Topuklarına kadar uzantısı olan sarıklar da var. Buna azebe deniyor. Melekler böyle sarıklı sarıklı müsevvimini öyle açıklıyorlar. Nişanlı, belli, işaretli den sarık diyorlar. Peygamberimiz bu olaydan sonra da herhangi bir memlekete vali tayin ettiği zaman ayakta sarığını sararmış, tavsiyesinde söylermiş. Gittiğin zaman şöyle davran, böyle yap, çat diye. Evet, 1000 nişanlı melek kır atlar üzerinde tekbirler getirerek inmişler semadan Peygamberimize, ashabına yardım için imdad ettik, gönderdik diyor Allah Zülcelal Hazretleri. O zaman tabii şeytan Ebu Cehil'i tahrik ediyor, teşvik ediyor. Bak diyor, baldır çıplak bir ki işte aç karınlı herif. Silahı yok, bir şeysi yok. Onların üzerinde de çift zırh var, atlar var altlarında, ellerinde oklar var. Bunlar bir iki çapulcu diyor. Bitir şunların işini. Ön safta Ebu Cehil de 2 metre cehennem kütüğü, iri kıyım bir herif. Şarap içtiği için kırmızı yanaklı, çok şarap içtiği için kılcal damarlar genişlemiş, böyle damarlardan dolayı da kırmızı. Evet, ayyaşların da öyle oluyor. Öyle bir herif, çok gururlu, kibirli. Şeytan kovulmadan evvel ve kâne minel cinni, cinlerdendi. Kovulmadan evvel Cebrail'i tanıyor, diğerlerini tanıyor. Tekbir getirerek 1000 melekle Cebrail aleyhisselam başta olmak üzere inince sesi tanımış. Eski arkadaşı ya. Demiş ben böyle işlere, karışık işlerde bulunmam demiş Ebu Cehil arkadaş. Benden bu kadar. Ben böyle karışık işlere girmem demiş ve kaybolmuş oradan. <laughs> Şeytana güvenilir mi hiç? Yarı yolda bırakmış onu. O şekilde Ebu Cehil devam etmiş. Tabii Ebu Cehil ila cehenneme zümera. Onun gibi birçokları orada sanadidi Kureyş yok olmuşlar.
Efendim esir alınmış Kureyşlilerden. Esirler bir yere bağlanmış, hapsedilmiş. Müslümanların işi istişareyle, danışmayla. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Cebrail aracılığıyla Allah'tan vahiy alıyor, emir alıyor. Ama veşabirhum fil emr, bir iş yapacağın zaman Habibim, önemli bir iş, karar vereceğin zaman müminlerle istişare et. Ve emruhum şura beynehum, müminlerin işi de danışmayla olur. Evet, kafan çalıştıracaksın, onlar sen yapacaksın ama bir de bu konuda müminlerin fikirlerini ilim sahibi, tecrübeli kişilerin hangi konuda olursa olsun görüşlerini alacaksın. Bu müminlerin işi budur diyor Allah Celle Celaluhu. Peygamberimiz de örneği oturtturmuş. Sağına Ebu Bekir, sonuna Hazreti Ömer. Demiş Ebu Bekir, bu esirler ne yapalım? Ya Resulallah, fidye alalım, salıverelim. Kıymayalım canlarına. Ömer, sen ne diyorsun? Demiş ya Resulallah, onlar imkan bulsalardı bizim gözümüzü oya oya, burnumuzu kese kese, kulağımızı kese kese işkenceyle öldüreceklerdi. Kökümüzü kazımaya geldiler bunlar. Niyetler buydu. Hepsini kılıçtan geçirelim ya Resulallah. Salıverirsek yine toplanırlar, gene gelirler. Demiş ki İbrahim ya Ebu Bekir senin gibi yumuşacık adamdı. Ömer'e dönmüş, Nuh da senin gibi gazup bir adamdı. Evet, yani Nuh Aleyhisselam peygamberdi ama karakteri biraz sert, meşrepli. Ama hakkı var. 950 sene peygamberlik yapmış. Bırakın şu putları demiş. Allah'a inanın. Haksızlığı bırakın. Gelin. 950 sene tek tek kalabalıkta, gecede, gündüzde Kur'an-ı Kerim'e göre uğraşmış. 950 sene uğraştığı halde yola gelmemişler. Batır bunları ya Rabbi deyivermiş. Ama İbrahim Aleyhisselam biliyorsun ateşe bile attılar. Allah'ım bana tabi olanlar bendendir. Tabi olmayanlar hakkında batır yak demiyor. Sen bilirsin diyor. Yani sen diyor İbrahim, Ebu Bekir, ey Ebu İbrahim'e benziyorsun. Kıyamıyorsun <laughs> insanları. Sen de diyor Nuh gibisin ey Ömer. İnsanların şeyleri var böyle, yaratılıştan huyları var. Karakterleri var. Bunlar kolay kolay değişmez. Böyle adam mesela sert bir adam yumuşacık olmuş filan deseler inanmayın diyor. Evet, yumuşak adam sertleşmiş de ona da inanmayın. Cimri bir adam cömertleşmiş de inanmayın. Cömert bir adam cimrileşmiş inanmayın diyor. Huy değişmez.
Şimdi tabii dağın yerinden oynadığını duyarsanız tamam doğru deyin. Dağ yerinden oynayabilir ama bir adam huyundan vazgeçmez, karakter değişmez. Şimdi tabii hadis bu. Peki hemen diyeceksin ya hocam öyle de Peygamberimiz yeryüzüne niye gönderilmiş? Kur'an niye gönderilmiş? Ebu Cehil adam olmayacak olsaydı, efendim müşrikler, azgın, zalim insanlar iyi adam olmayacak olsaydı peygamberi niye göndersin Allah? Kur'an niye göndersin Allah? <laughs> Bu öyle, bir de Peygamberimiz öyle söylüyor. Hassinu ahlakakun. Huylarınızı, ahlakınızı güzelleştirin. Şimdiki sözüne ters değil mi bu? Çelişkili sanki. Ahlakınızı güzelleştirin. Şimdi okuduk ki dağ yerinden oynasa olur ama bir adam ahlakını, huyunu değiştirse inanmayın diyor. Gene bunun gibi bu'istü litemmime mekârimel ahlak veya husnel ahlak veya salihel ahlak çeşitli rivayetler var. Ben güzel ahlakı yeryüzüne hakim kılmak için, insanlar arasında yerleştirmek için gönderildim. Peygamber olarak gönderilme sebebim budur benim. Ahlakı yeryüzünde hakim kılmak için geldim ben. Çirkin ahlakı düzeltecek, güzel ahlaklı yapacak. Ahlak bozulmayacak olsa niye gelsin ki? Niye böyle söylesin ki? Burada da böyle söylüyor ya. Evet. Onun için şimdi günümüzde çok oluyor bu. Dini bilgiler almadan bir adamın hadislerin okuyup mana vermesi, hüküm çıkarması caiz değildir. Bak şimdi bir hadis okudum ben. Bir adam adam olmaz. Uğraşmayın boşuna. Daha yerinden oynar mı ya? Oynamaz ya. <laughs> Olmayacak iş. Ona inanın da diyor. Adam değişti. Yok inanmayın diyor. Bunu inansa adam ne gerek var ya? Atın gitsin şunu. Anlamına geliyor. Öbür tarafta da bakın ahlakınızı güzelleştirin. Ben güzel ahlakı yeryüzüne hakim kılmak için geldim. Ben rahmet peygamberiyim. Nasıl rahmet? O pis adamı güzel adam yapacak. Caniyi, katili, zalimi güzelleştirecek, yumuşacık yapacak. Evet böyle bunun için gelmiş. Peki ne demek bu? Bunun bir tanesini okuyan adam hemen ahkam kesmeye başlar. Fetva vermeye başlarsa yanılır. Onun için tercüme ediliyor tabii hadisler.
Böyle konularda bununla ilgili diğer hadislere de hemen atıf yapmalı. Bu hadisi okuyan şunu da duymalı, şunu da okumalı, şunu da okumalı diye hepsini beraber mütalaa etmeli. Yoksa yanlış karar verir. Onun için Kur'an-ı Kerim'de açık var, açıkça ayet var. Fes'elû ehle zikri in kuntum la ta'lemun. Bilmiyorsanız, bu işin uzmanı değilseniz bilenlere sorun. Allah'ın emri bu. Evet, senin işin ticaret, senin işin doktorluk, senin işin mühendislik, senin işin mimarlık, senin işin işte avukatlık, senin işin ticaret. Bununla uğraşıyorsun gece gündüz. Bunun inceliklerini öğrenmezsen ayakta duramazsın, para kazanamazsın, batarsın. Mesleğinde ilerleyemezsin, kenara atılıverirsin. Devamlı gelişmek zorundasın. İşin inceliklerine vakıf olmak zorundasın. Bunlarla uğraşırken de dinle, imanla derinleşemezsin. Hiç bilmiyorsun değil. Her Müslümanın mutlaka bilmesi gereken mecburi temel bilgiler vardır. Buna ilmü hal denir. Guslün farzı 3'tür. Namazın farzı 12'dir. Orucun şeysi şudur, zekatın şeyi. Bunları mutlaka bileceksin. Bir de bunun detayları, hükümleri, problemlerini onu hoca bilecek. Onunla uğraşan gece gündüz bilecek. Şimdi işte bu hadiste onun örneği. İki hadisler birbirine ters sanki. Hayır, öyle değil. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir adamın huyunun değişmesi çok zor bir iştir. Dağın yerinden oynaması kolay bir iş mi canım? Olmayacak bir şey. Ha, bu kadar önemlidir. Zordur. Zordur. Kolay olmaz. Onun için bakıyoruz Kur'an-ı Kerim'e. O birbirini boğazlayan ırz düşmanı, namus düşmanı, katil adamlar Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanına geldikten sonra bakmışlar. Dünya öyle değil. Efendimiz onları yavaş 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 o kızını diri diri toprağa gömen Ömer, fıçılarla şarap içen Ömer, öyle şiddetli, son derece sert Ömer, Peygamberin yanına gelince diz çökmüş. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü dedikten sonra bakıyorsunuz salihül müminin, müminlerin en salihi, en güzeli olmuş. Ebu Bekir'den sonra ikinci dereceye oturmuş. 23 senede.
23 sene uğraşmış. Kim bu uğraşan? Peygamberin peygamber. Kim peygamber? Muallimi Allah olan zat. Allah'ın seçtiği, kainat hürmetine yarattığı Muhammed Mustafa. 23 sene uğraşmış. 23 sene uğraşırsa, şimdi buradan bize dersler var. Ey baba, ey koca. Şimdi adam evleniyor. Çok hayatta görüyoruz. Öyle diyor şimdi bana. Boşayacağım diyor karımı. Niye? Namaza başlamış, yolunu bulmuş. Hanımı da mini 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 etek giyiyor. Namaz kıl diyor, ben başladım. Camiye gidiyorum. Yok diyor, kabul etmiyorum. Kız, kadın öyle diyor. Hocam boşayacağım. Yok yok, dur dur. Sen daha geçen ay <laughs> aynı paraleldeydin. Aynı çizgideydin. Bu sene namaza başladın. Dur bakalım ya, kaç sene geçti. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Evet. Ebu Ömer'in Ömer olması kolay olmadı. Peygamberken 23 sene uğraştı Ömer gibi adamlarla. Yani insanların ahlakını, kötü ahlakını güzelleştirmek çabuk olmaz. Zor bir iştir. Ona göre tedbir alın, uğraşın, yılmayın, zamana yayın. Basitten zora doğru, tedricen yavaş yavaş. Kur'an-ı Kerim'de böyle. İçki içiliyor, o kadar çok içki içiliyor. Herkesin evinde fıçılarla şarap var. Adetleri, görenekleri öyle. 5. safhada, 5 safhada Allah yasak etmiş içkiyi. Yavaş yavaş, yavaş yavaş, yavaş yavaş. Birdenbire yasak dese birçoğu yasağı delecek. Bugünkü ilim de bunu söylüyor. İnsanı terbiyede tedrice, basitten zora doğru tedrice yavaş yavaş eğitime önem verilir. Öyle yapılır. İlkokul, ortaokul, lise, üniversite, ondan sonra doktora, doçentlik, profesörlük gidiyor. Bak, ilkokuldan başladığı iş. İslam'da bu işte. İslam'da bu. Önce Kur'an-ı Kerim'de bakıyorsunuz Mekke'deki ayetlere. Putlara tapmayın, Allah bir deyin. Namaz yok, oruç yok, hac yok, zekat yok, savaşmak yok. Sadece Allah bir deyin. Beni peygamber kabul edin. Ben sizin aranızdan bir insanım ama Allah beni elçi olarak size gönderdi. Başka bir şey yok. Evvela putları bıraktırıyor. Ondan sonra bakıyoruz Medine'ye gelince iman yerleşmiş, kökleşmiş kalplerde. Namaz da var ha diyor. <laughs> Zekat da var ha. Hac da var ha. Cihat da var ha. Arkasından Yavaş yavaş, kademe kademe. Onun için bir arkadaşımız geliyor, diyor ki ben boşayacağım. Yok yok, dur dur dur. Evet, boşayacağım dediği kadın zamanla bunlar birbirini seve seve beğene beğene aldılar. Beğene beğene aldılar. O da özellikle beni hanım diyor ki beni böyle seçti diyor. Mahsus diyor böyle yaptı diyor beni diyor. Şimdi de tersini söylüyor. Yavaş yavaş. İnsan ya o seni beğenmiş bir noktada bir birlikte şeyiniz var, çizginiz var. Aa, bakıyoruz ki o da hacca gidiyor, namazına başlıyor ama bir süre sonra. Çocuğunuz şimdi ters. Birdenbire sık boğaz olmaz. Hep bunlar ona. Huy, alışılan bir şeyi insan kolay kolay terk edemez. Ey kocalar, ey hocalar, ey muallimler, ey babalar, analar. Yavaş yavaş, zordur bu iş, uğraşacaksınız. Zamana yayacaksınız. Basitten zora doğru zaman içinde bir de genel prensip var. Kellimin nase ala kadri ukulihim. Akıllarının alacağı ölçüde konuşacaksınız. Evet. Şimdi hep hadisi okuyoruz burada. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? Akşam diyor kapılarınızı kapadınız. Kaplarınızı, su kabınızı, yemek kabınızı kapadınız. Şeytan girer diyor. Şimdi dese ki mikrop var. Kim anlasın çöldeki adam mikroptan? <laughs> Kim anlasın? Mikrop dediği belki şeytan, bilmiyoruz tabii de. <laughs> Bilmiyoruz da onların anlayabileceği dille hitap ediyor. Peygamberimiz aklına yatırıyor insanların. Bu bize örnektir. Bu hadis de işte yani çocuğunuzu ahlakı kötü güzelleştireceksiniz. Birdenbire olmaz. Zor bir iştir. Uğraşacaksınız. Tedricen basitten zora doğru üstünde duracaksınız. Kolay olmaz bu iş. Anlamına yani basit zannetmeyin. Hemen iş teslim olmayın, bırakmayın. Sizin o ne diyorsun? Havlu atmayın <laughs> hemen. Bu konuda uğraşacaksınız. Babalar, analar çocuklarının muallimidir, yetiştirici mürebbisidir. Hocalar cemaatin mürebbisidir. Doktorlar hastaların eğitecekler. Efendim, herkes kendine göre bir grubun başında sorumlu olduğu kişilerden böyle durumuna göre bu idarede bunlara dikkat edecek. Huylar kolay kolay değişmez. İdare edeceksiniz ama hedefiniz değişmeyecek, güzellik olacak. O güzelliğe ulaşınca kadar zaman tanıyacaksınız diyor. Onun zorluğunu ifade ediyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Hadis-i şerifi Ahmed İbni Hanbel Ebu Derda Hazretlerinden nakletmiş. Allah onlardan razı olsun.